Oo, kutlarım dayı bey.
Eyvallah Leylek kuzenim.
Merhaba Zeynep'ciğim. Gözün aydın Ali'cim.
Sağ ol hepimiz.
Merhaba Zeynep.
Görseniz öyle tatlı bir şey ki yumuk yumuk.
Ne o? Siz gidiyor musunuz?
İçerisi çok kalabalık oldu.
Tam zamanında geldiniz, bebek de Bilge'nin yanında.
Aa, sahi mi? Hadi girelim hemen.
Kime benziyor?
Ayıp ettin, dayısına tabii ki.
Hık demiş burnundan düşmüş. Bir de sakalı olsa.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi.
Hadi geçmiş olsun. Kutlarız amca.
Kutlarız Bilgeciğim.
Heyecan bitti.
Dur bakalım Cem, asıl macera yeni başlıyor.
Anne bilir tabii. Kolay mı bebek büyütmek?
Uykusuz gecelere hazır ol Bilge. Aa, sağ olun, çok iyi moral veriyorsunuz.
Bakma sen onlara kızım, ne zorluğu var ki?
Biz de iki tane büyüttük. Hiçbir şikayetimiz olmadı.
Sussana oğlum. Başını derde sokacaksın şimdi.
Sen mi büyüttün Şükrücüğüm? Gecenin üçünde ağladıklarında sen mi kalktın?
Al işte, kendin kaçındın.
Kalktık abi icabında. Kalkmadın mı Nazan?
Belki bir iki defa, o da söylene söylene. <laughs>
Ah bakın bakın gülüyor bana.
Aa sahiden.
Kendi kendine gülümsüyor kızım, daha kimseyi görmüyor bile.
Sen öyle san. Yavrum. Aslan torunum benim. Bak bakayım büyük babana. <laughs>
Dedene bak dedene.
Çekil sen be. Davul gibi olmuşsun. Bırak da başkaları yesin biraz.
Hepsine yeter Gül, merak etme.
Alıştırmayın şunları efendim, Allah Allah. Sanki kendi haşeratımız yetmiyor.
Buna da karıştı domuz. Apartmanın omurtasmanı oldu.
Hangi haşerattan bahsediyorsunuz Sabri Bey?
Kedisi, köpeği, horozu, papağanı. Hayvanat bahçesine döndü apartman.
Aba diye laf dokunduruyor abla. Biz onların kedisine bir şey diyor muyuz?
Bırak konuşsun Ayşeciğim. Pis adam. Hayvanları hiç sevmiyor.
Size ne zararı var onların Sabri Bey?
Pislik efendim, pislik. Bakın ortalığı ne hale getirdiler.
Süpüreceğiz canım, Allah Allah.
Hayvan düşmanı, hayvan kitapsız. Ne istiyorsa şuncacık şeylerden. Apartman bunun elinde kalsa hepsini zehirletir, Allah göstermesin. Omurtusman kesildi başımıza.
Aa, kedilere bakın anneciğim, ne güzel.
Nesi güzel efendim. Her türlü mikrobu taşır bu sokak kedileri.
Bakıyorum mikroplardan çok iyi anlıyorsunuz.
Pıs pıs! Defolun hadi musibetler.
Kedi düşmanı ne olacak?
Karışma, kırarım bacaklarını. Hayvanlar karnını doyursun.
Yaşa sen teyzeciğim.
Yönetime gelir gelmez yasaklayacağım böyle şeyleri. Bundan sonra sokak kedilerine yemek vermek yok. Apartmanda köpek beslemek yok.
Ayıp Sabri Bey, ayıp. Hayvanları sevmeyen insanları da sevmez.
Sorduk mu sana Alaman bozuntusu? Asıl kabahatin büyüğü o bunak yöneticimizde zaten.
Ne yapmış bakalım o bunak yönetici?
Anam, tam lafının üstüne.
Hoş geldiniz hocam. Alayım.
Utanmadan arkamdan konuşuyorsun ha?
Yüzüne karşı da söylerim, ne olacak? Senden mi korkacağım?
Bir daha söyle bakayım sıkıysa.
Muvaffak Bey lütfen uymayın şu adama.
Siz de doktor olacaksınız. Yakışıyor mu hiç efendim? Toplamış kedileri başına.
Ben izin veriyorum ulan. Ne olmuş? Senin muhatabın benim. Ne söyleyeceksen bana söyle kereste müdürü.
Kavga var Sevim, koş. Muvaffak Hoca Sabri Bey'e kereste müdürü dedi.
Kereste müdürü sana benzer dangalak.
Senden hala dangalak mı olur ulan andavallı?
Aman hocam bari sen yapma.
Vur vur gözüne. Kaçırma bunu Sevim.
Ya dur be sen de. Aa.
Ne yapıyorsunuz efendim? Girin içeri.
Suratına çevirdin apartmanı bunak. Neyse ki çok yakında kurtuluyoruz senden.
Kimden kurtuluyorsun düdük? Ölmedik daha.
Muvaffak Bey lütfen özür dilerim. Hepsi benim yüzümden.
Bırakmıyorum ulan yöneticiliği. Yedirmem sana.
Hah, hadi yedirme bakalım. Söke söke alırım.
Bizden bir tek oy alamazsınız Sabri Bey. Şimdiden söylüyorum.
Vazgeçmiştim ama sırf sana inat yeniden koyuyorum ulan adaylığımı.
Koy hadi. Koy da al boyunun ölçüsünü.
Bırak hocam, Allah'ından bulsun. Apartmanın ombudsmanı sanıyor kendini.
Ha, görürsün sen ombudsmanı ombudsmanı.
Tamam.
Kıracağım bacaklarını senin kedi düşmanı.
Aman be!
Hadi.
Hadi bakalım. Al. İç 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 iç.
Yavaş ablacığım, dökeceksin. Bırak vatandaş kendi içsin suyunu.
Kız inadı bırak kız. Bak insanlar sefil oldu. Affet de dönsün şu adam işine.
Karışma ablacığım, adam değil o, baş belası. Vatandaş az kaldı kalpten gidiyordu onun yüzünden.
Sen de onu paramparça ettin ama kız. Geçmedi mi hala kenin? En az bir ay daha yatarsın sen bu gidişle. Her o salak Bahattin'in eline mi kalacak hem?
Kalsın ablacığım. Bahattin harbi adam. Dürüst, şeffaf. O hırsız gibi kelek yapmıyor vatandaşa.
Angut'un teki kız. Bir alttan çakmıyor. Tak tak çalıyor çırpıyor ama hiç değilse işi biliyor. Kendine bir çalarsa sana üç kazandırıyor. Kız kafanı kullan. Bak kapıcı da geldi işte. Sus kız sen de. Got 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 aa.
Dikkat et laflarına ablacığım. Kız değil o, horoz. Sapına kadar erkek. Vatandaş onunla gurur duyuyor.
Gel gel.
Buyurun efendim.
Neredesin sen koçum? Kaç defa çağıracağız?
Kusura bakma Yavuz Bey. Aşağıda kedi kavgası vardı da.
Kedi kavgası mı koçum?
Ha, evet. Sabri Bey gene Muvaffak Hoca ile kapıştı.
Aa.
Yok kedilere bahçede yemek verilmezmiş. Yok apartmanda horoz köpek beslenmezmiş.
Vatandaşın horozuna laf yok. Ben adamı...
Tamam. Yavaş ol Yavuz Bey, yavaş, kurbanın olayım.
Kız kapıcı beğendin mi yaptığını? Söylenir mi öyle pat diye? Parçalattıracak mısın adamı?
Söyle komşuma koçum. İndirmesin beni oraya.
Almayayım ayağımın altına.
Ay, otur oturduğun yerde sen de kız. Dört damarını kestirer hala akıllanmadın. Küt diye gideceksin bir gün ha.
Aman efendim aman. Allah korusun.
Sen de git şu taktağı çağır gelsin.
Sedat Bey mi efendim?
Hı hı.
Çağır koçum çağır. Bir konuşalım bakalım.
Büyük adamsın Yavuz Bey. Yeniden işe mi alacaksın? Sevaba girersin vallahi. Acınacak haldeler. Kuru ekmeğe talim ediyorlar.
Vah vah.
Kayınbabam da kesti veresiyeyi.
Hikaye anlatma koçum. Çağır dedik çağır. Hasta etme vatandaşı.
Anam baş üstüne. <laughs>
Hadi çabuk.
Bak, bu iyi bir işe benziyor Sedat. Otel resepsiyon görevlisi. Geceleri çalışacak.
Olur mu öyle şey Serpil aa? Millet yukarıda aşne fişne yaparken biz aşağıda boynuz mu takacağız?
Peki barmenliğe ne dersin? Sen içkiden anlarsın.
O da olmaz. Bu yaştan sonra sarhoşların ağız kokusunu çekemem ben.
Bak, bu tam sana göre. Ünlü bir pop şarkıcısı için bodyguard aranıyor.
Allah Allah! Dalga mı geçiyorsun sen benimle Serpil? Ne bodyguardı? Biz kendimizi bile koruyamadık katilden.
Sen de hiçbir işi beğenmiyorsun Sedat. Burada böyle boş boş oturacak mısın? Şengül'e yalvardım katille konuşsun diye. Bak ondan da bir haber çıkmadı hala.
Çıkmasın kardeşim. Tak. Katilin işine mi kaldık? Hayatta affetmem o adamı. Bitti. Yeryüzünde hiçbir kuvvet beni onun yanına döndüremez bundan sonra.
Peki bizim halimiz ne olacak Sedat? Vallahi kız da çalışmasa açlıktan öleceğiz.
Sen bana güven karıcığım. Senin bu kocan var ya bu kocan. Evelallah taşı sıksa suyunu çıkarır.
Hadi Allah aşkına bırak. Çok duyduk bu palavraları.
Bizde palavra yok kardeşim. Bütün piyasalarla bağlantım var. Melbourne'den girer, Tokyo'dan çıkarım. Hiç bakmam. İnternetten cız.
Biraz ufak at da civcivler yesin.